Herkese merhaba. Toyota Corolla Cross aracıma yetmiş Mai, Xiaomi'nin yetmiş Mai M üç yüz on model araç kamerasını monte edeceğiz. Öncelikle güç alıyor mu? Onu deneyelim. Şöyle bir ucunu kameraya takacağız. Ben çakmaklık girişini kullanacağım. O yüzden burada denemek istiyorum. Şöyle şuraya takacağız. Kabloyu da şuradan geçireceğiz şöyle. Şöyle yandan geçireceğiz sanırım. Şurada ufak bir jelatini var. Evet. Açıl.
Please connect your app to activate the dash cam.
Arkadaşlar tekrar merhaba. Xiaomi'nin yetmiş Mai M üç yüz on modeli kamera şu. Aracımıza monte ettik. Araç Toyota Corolla Cross Hybrid. Ee, öncelikle statik yapıştırıcıyı yapıştırdık şuraya. Görünüyor. Ardından arka fitillerden kabloyu şu şekilde geçirdim. Biraz karanlık ama şöyle bu üstten dolandırdık. Bu trim aparatı var bir tane verdikleri. Şu aparat yardımıyla öncelikle kolaylıkla yapılabiliyor. Şuradan bir dakika netleşsin. Şuradan geçirdim. Böyle getirip buradan şu direğin içinden geçirdikten sonra trim aparatını bile kullanmadım. Şuradaki silikonların, silikon mu bu kauçuk maddenin içinden geçirerek böyle buradan aşağıya kadar indirdim. Şuradan döndürdüm. Torpidonun altından geçirdikten sonra şöyle göstereceğim şimdi. Şuradan geçirdikten sonra alta indiremedim. Çünkü kablo biraz kısa geldi bana. Şöyle çakmaklığı kullandım ben. Şurada geçti ama burada tırnak yerleri var. Kablo içeriye girmedi. Burada bunu tutan tırnaklar var sanırım. Şuradan soktum. Burada dışarıda kaldı tırnak yerinde. Şurada dışarıda kaldı. Burayı bilerek daha da zorlamadım. Çünkü zaten burayı serbest bırakacağım. Ee, siyah bir bantla belki yapıştırırım şöyle ya da olduğu gibi bırakabilirim.
Aracı çalıştırdığımız zaman zaten uyarı veriyor. Şimdi verecek. Evet, bu şekilde çalıştığını gösteren bir uyarı da veriyor arkadaşlar. Kullanmaya başladıktan sonra yol videolarını da paylaşacağım. Herkese iyi günler tekrardan. yetmiş Mai, Xiaomi'nin yetmiş Mai M üç yüz on modelini aracımıza monte ettik. Aracımız Toyota Corolla Cross. Şu anda park halindeki görüntüsü bu şekilde. Ses kaydı da bu şekilde. Sesimi duyuyorsunuz. Ee, ilerleyen videolarda gece ve gündüz görüş kayıtlarını alıp tekrardan sizinle paylaşacağım. Herkese iyi günler.